Evet, şimdi matematikten devam edelim. Yukarıdaki karpuz çeyrekleriyle ilgili ifade hangi ifade yanlıştır? Evet, çeyrekmiş bunlar. Şimdi baktığımız zaman çeyrekle ilgili ne biliyorduk? Biz 4 tane çeyrek ne yapıyordu çocuklar? Şöyle bir bütün yapıyordu değil mi? O zaman burada ne görüyoruz? Aslında bir tane de burada 2 tane bütün var diyebiliriz. Hangisi yanlıştır? A. 2 çeyrek karpuz bir bütün karpuz eder. Evet, bu yanlış. Çünkü neden? 4 tanesi bir bütün ediyordu. Direkt yanlışı bulduk. Diğerlerini de okuyalım. 4 çeyrek karpuz bir bütün karpuz eder. Evet, bu bilgi doğru. Az önce de söyledik. Burada görüyorsunuz 4 tanesi bir tane yapıyor. 8 çeyrek karpuz 2 bütün karpuz eder. Evet, burada gördüğünüz gibi 4 burada, 4 de burada. 8 tane çeyrek karpuz var ve 2 tane bütün karpuz eder. O yüzden A seçeneği yanlış. Evet, ikinci sorudan devam edelim. Bir saat var. Parkta 2 saat kaldığına göre saat kaçta eve döner? Mert yanda gösterilen saatte parka gidiyor. Saat şu an kaç çocuklar? Baktığımız zaman akrep 1'i geçmiş. Yelkovan da tam altının üzerinde. Saat şu an tam 1.30. 1.30 değil mi? 1.30. Peki baktığımız zaman bu öğleden sonra da olabilir. Peki öğleden sonra olsa ne yapacağız? Öğleden sonra o zaman 12'nin üzerine saymamız lazım. Şimdi saat kısmı burada 1. 12'nin üstüne bir saat daha sayarsak ne olur? 13.30 olur. Demek ki bu saat aynı zamanda şöyle şuraya yazarsam 13.30'dur. Şimdi parkta ne kadar oynuyor Mert? 2 saat. 2 saat oynadığına göre sürenin geçmesi lazım. Saat ilerlemesi lazım. Demek ki 13 saat kısmı burada. 2 tane daha ilave edeceğiz 13'ün üzerine. Evet, 13'e 2 ekleyeceğiz. Üzerine sayarsak 13, 14, 15. Evet, saatimiz ne olur? 15.30 olur. Bunu işlem yaparak da bulabiliriz. 13'e 2 ile toplayıp 15.30 şeklinde de yapabiliriz. Cevabımız A. Üçüncü sorudan gidelim. Tanesi 1 TL olan kalemlerden 3 tane, 50 kuruş olan silgilerden 3 tane aldım. Kaç lira öderim? Şimdi kalemlerin tanesi 1 TL'ymiş. Kaç tane almışım? 3 tane. Demek ki 3 tane diyor. Zaten tane demek çarpma demek. 3 tane 1 TL alırsam ne olur? 3 kere 1, o da ne yapar? 3 TL. Evet, şöyle 3 TL kalemler için vereceğim. 50 kuruş olan silgilerden de 3 tane aldım. Şimdi 50 kuruş olan silgilerden 3 tane alırsam 50 kuruş. Şimdi 50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş. Şöyle düşünelim. 50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş. Şimdi 50 kuruşla ilgili ne biliyoruz? 2 tane 50 kuruş ne yapıyordu? 1 TL yapıyordu. O zaman ne yapacak burası? 1 TL, bir de 50 kuruş.
O zaman ne var şimdi elimizde? Bir kalemler için ödeyeceğimiz 3 TL. Bir de buradaki 1 TL ne yaptı? 4 TL. Bir de 50 kuruşumuz var. 4 TL 50 kuruş B seçeneği. Dikkatli olalım. Çünkü C'de de 4 TL 5 kuruş diyor. O yüzden cevabımız B. Dördüncü sorudan devam edelim. Yine bir tablo var. Yandaki tabloda satılan ürünlerden bir gömlek ve bir çorap aldım. Evet, şurayı dikkatli okuyacağız. Bakın ne diyor? Bir gömlek ve bir çorap aldım. Kaç lira öderim? Yani gömlek ve çorabın fiyatına bakacağız. Gömlek için 5 TL, çorap için 50 kuruş. Evet, toplam zaten ne yapıyor? 5 TL ile 50 kuruşu toplarsak toplam 5 TL 50 kuruş ödememiz lazım. Devam edelim. Şurayı kapatayım. Beşinci soru yine bir tablo sorusu. Sınıfımızın en çok sevilen renkleri ismi. Onu soruyor. En fazla sevilen renk hangisidir? Baktığımız zaman şöyle kırmızıya 3 kişi, maviye baktığımız zaman 5 kişi, yeşil 4, mor 2 kişi ve pembe 6 kişi. En çok dediği için bize de hangisini işaretliyoruz o zaman? Pembe en çok görünüyor. Evet. Bir de bazen bu tabloların altında her şekil 2 kişiyi göstermektedir, 3 kişiyi göstermektedir diye örnekler verebilir. O zaman her şekli kaç diyorsa ona göre hesaplamamız lazım. Yani her şekil diyelim ki 2 kişiyi gösteriyorsa buradaki her kişiyi böyle 2, 2, 2'şer saymamız lazım. 3 diyorsa 3'er 3'er saymamız lazım. Buna göre işlem yapmamız lazım. Bunlara dikkat edelim. Yani hata yapılan konulardan birisi bu. 6. soruya geldik. Şimdi boş bırakılmış bir cümlede bir bütün nokta nokta diye devam ediyor. Cümlesinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri gelmelidir? Bir bütün nokta nokta çeyrek. Bir bütün kaç çeyrek ediyordu çocuklar? Bir bütün tabii ki de 4 çeyrek ediyordu. Nokta nokta yarım parçaya eşittir. Yine bir bütünde kaç yarıma eşitti? 2 tane yarıma eşitti. Evet, o zaman cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, devam edelim. 7. soru. Tablo sorusu devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloya göre en çok ağaç diken sınıf hangisidir? Okul bahçesine dikilen ağaçlar. Bu bir ne tablosu çocuklar? Sıklık tablosu çünkü sayılardan oluşuyor. 2A'ya bakıyoruz. 48 ağaç dikmişler. 4A 32, 3B 73. En çok ağaç diken dediği için burada en çok olan sayı hangisi çocuklar? 73. O da hangi sınıf oluyor? 3B oluyor.
Evet, devam ediyoruz. 8. soru. Şimdi burada sayı çözümlemeleri var tabloda. Yukarıdaki çözümlemesi verilen sayılardan hangi sembolle gösterilen yanlıştır diyor. Şimdi sayılar biliyorsunuz iki basamaklı. Bakın burada iki basamaklı sayılar bunlar. İki tane rakam var yan yana. Bunlar onluk ve birliklerden meydana geliyor. Senenin başında öğrenmiştik bunu hatırlıyorsanız. Şurada gördüklerimiz bu tarafta sağ tarafta gördüklerimiz birlik. Şurada gördüklerimiz ise onluktan oluşuyordu. O zaman bu 62 sayısı ne oluyordu? 6 onluk 2 birlik. Bu ifade doğru. Burada bir yanlışlık yok. Şimdi 49'a geldiğimiz zaman ne olması lazım çocuklar? 4 onluk 9 birlik olması lazım. Ama buraya baktığım zaman tam tersini yazmış. 9 onluk 4 birlik demiş. Tam tersi. O zaman ne oluyor? Bu ifade yanlış oluyor. Üçüncüsüne de bakalım. 35 yine 3 onluk 5 birlik olması lazım. Baktığımız zaman şimdi tersten yazmış bunu da. 5 birlik 3 onluk demiş. Evet ama doğru. Sırası değişik ama yine de doğru. 3 onluk 5 birliği görebiliyoruz burada. O yüzden bu ifade de doğru. Sadece sırasını değiştirmişler 35'in. Ama ifade doğru. İkinci ifadede ise 9 onluk 4 birlik demiş. Tam tersi olması lazım. 4 onluk 9 birlik olması lazım. O yüzden kalp ifadesi yanlış. B seçeneği. Devam ediyoruz. 9. sorudan. Şöyle tıklanmadı. <clears throat> Bir abaküs görüyoruz. Yine onluk ve birlikler ifade ediyor. Burada şu taraf onluk, şu tarafta birlikleri gösterir. Gördüğümüz gibi 3 tane onluk, 4 tane de birlik var burada. Yani aslında burada 34 sayısı var aslında burada. Abaküste verilen sayıya kaç onluk, kaç birlik eklersek 8 onluk elde ederiz. Şimdi 8 onluk ne demek çocuklar? 8 onluk. Hiç birlik yok. 8 onluk 80 demek. Şimdi buradaki sayı kaç? 34. Şimdi 34'e biz kaç eklersek 80 olur. Şimdi böyle ifadelerde ne yapıyorduk? Yani şuradaki tamamı 80 ifadesine ulaşmak için 80'den 34'ü çıkarırsak eğer bize kaç kalacağını buluruz. Şimdi çıkarma işlemi yapacağız. Önce birliklerden başlıyorduk. 0'dan 4 çıkmaz. Ne yapıyorduk çocuklar? Komşuya gidiyorduk. Burada 8 onluk var. Bir tane alırsak burada 7 onluk kalır. Burası da kaç olurdu? Burası da 10 olur. Şimdi 10'dan 4 çıkardığımız zaman geriye doğru saydığımız zaman 9, 8, 7, 6 kalıyor. Burada da 7 onluk kaldı. 7'den 3 çıktı. 4. Evet, 46. Şimdi biz de buraya seçenekleri de onluk ve birlik olarak vermiş yine. 46 sayısı kaç onluk kaç birlikten oluşuyor? Gördüğümüz gibi 4 onluk 6 birlik. O da hangi seçenek? A seçeneği.
Evet, 10. sorudan devam ediyoruz. 8 tane yarım simit, 4 tane çeyrek simit ve 3 simit toplam kaç simit eder? Şimdi çocuklar böyle soruları nasıl yapacağız? Çizerek de yapabiliriz. Şimdi yarım, çeyrek ve tam simit. Şimdi şöyle şuraya ben çizeyim. Şu bir bütün simitse eğer, değil mi çocuklar? Şimdi bunu şuradan bölünce ne oluyordu? 2 tane yarım. 2 yarım bir bütün yapıyor. Eğer şöyle yaparsak da şöyle şuralara Ç yazabilir miyim? Ç, Ç. 4 tane çeyrekte yine bir tam simit ediyor. Şimdi bakın 8 tane yarım simit. Şimdi 8 tane yarım simit ne demek? Şimdi 2 tane yarım simit ne yapıyor? 2 tane yarım simit bir bütün simit yapıyor. Bir bütün simit yaptığı için 2, 2, 2, 2 diye sayarsak her iki simit, her iki yarım için bir simit olur. Her iki yarım için. O zaman ne olacak burada? Toplam 4 tane tam simit olacak. 8 yarımdan oluşacak. 4 tane çeyrek simit. 4 tane çeyrek simit. Zaten bakın burada 1, 2, 3, 4 tane de çeyrek simit var. Oradan da bir tane tam simit gelecek. Bir de ne diyor bize burada? 3 tane de simit. Normal simit yani. Normal tam simit demek. 3 tane de buradan gelecek. Hepsini toplarsak ne yapar? 4, 1 daha 5, 3 tane daha 8 tane tam simit yapar. Evet, 11. soru. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan ifadeyi bize soruyor. 2 bütün 4 yarım eder. Evet çocuklar, şimdi bir bütün az önce de söyledik. Bir bütün 2 tane yarım ediyorsa şuraya 2 tane bütün çizebilirim. 2 bütün çizersem şöyle yarım olursa şunların her biri gerçekten de çok da iyi yazamıyorum buraya ekrana. 2 bütün 4 yarım eder. Bu ifade doğru. 6 tane yarım 3 bütün eder. Bakın şuraya bir 2 tane yarım daha çizersem toplam 6 yarım görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yarım 3 bütün ediyor. O ifade de doğru. Zaten geri bir tane kaldı. Kareye bakalım. 5 bütün 16 çeyrek eder. 5 tane bütün 16 çeyrek. 5 bütün 16 çeyrek nasıl yapsın? 1, 2, 3, 4, 5 bütün diyelim. Şimdi her bütün kaç çeyrek ediyordu? 4 ediyordu değil mi çocuklar? Bunların her biri 4 olsa 4, 4, 4, 4. İşte bu kadar çeyrek yapar. Kaç tane 4 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 4 var. 5 kere 4 ne yapar? 5 kere 4, 20. 20 çeyrek etmesi lazım. Ama burada bize 16 çeyrek eder dediği için bu ifade yanlış. Yani kare şu C seçeneği yanlış.
12. soru. Akrep aşağıdakilerden hangisini gösterir? Evet, akrep saatte neydi çocuklar? Bir akrep, bir de yelkovanımız vardı. Şu bir tanesi uzundu, bir tanesi kısaydı. Şöyle diyelim. Şu kısa olan akrep neyi gösteriyordu? Akrep saati gösteriyordu. Yelkovan ise dakikayı gösteriyordu. Bize akrep dediği için akrep çocuklar saati gösterir. 13. Eren 6 saat ara ile şurup içiyor. İlk şurubunu 11'de içtiğine göre bir sonraki şurubunu kaçta içer? Şimdi saat 11'de içmiş ilk şurubunu 11 ve 6 saat sonra yine şurup içmesi lazım. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım? 11'in üstüne 6 tane daha saymamız lazım. Ya da 11 ile 6'yı toplamamız lazım. Topladığımız zaman ya da üzerine saydığımız zaman saat 17 olacak. 17. Peki şimdi buradaki saatlerde 17 diye bir sayı yok. En fazla kaça kadar var? 12. Demek ki bu öğleden sonraki olan bir saati gösterir. Bunu da bulmamız için ne yapmamız lazım? 12'nin üzerine saymamız lazım. 12'nin üstüne 17'ye kadar sayacağız. Şimdi 12'den sonra kaç tane sayıyorsak işte saat odur. 12 şöyle sayarsak şurada 13, 14, 15, 16, 17. Şu tam 5'in olduğu yere gelmesi lazım. Baktığımız zaman burada saat 2.30. Evet, şu B seçeneğinde gördüğünüz gibi tam 5'in üstüne gelmiş. C'de de saat 6. Devam ediyoruz. 14. soru. Şimdi burada bir şema var. Yukarıdaki şemada işlemler sırayla yapılırsa C yerine hangi sayı yazılır? Şimdi burada ne demek istiyor? Bir anlamaya çalışalım. Bakın burada 8 var. Burada 4 var. Aralarında çarpı işareti var. Bu ne demek? Bu ikisini çarpacağız demek. Çarpalım. 8 kere 4 32. O zaman hemen buraya 32 yazalım. Şimdi burada da yine 4 var, 3 var. Aralarında yine ne var? Yine çarpı işareti var. Çarpmamız lazım. 4 kere 3 12. Şimdi iki tane sayı yazdım. Şimdi 32 ve 12. Şimdi arada da şu araya baktığımız zaman eksi işaretini görüyoruz. Bu da ne demek? Çıkarma demek. Şimdi 32'den 12'yi çıkardığımız zaman birler basamağı ile birler basamağını çıkaralım. 2'den 2 çıktı. 0. 3'ten 1 çıktı. 2. Demek ki cevabımız ne oluyor o zaman? 20 oluyor. 20 bulduk. R şurası 20 oluyor. Evet, devam ediyoruz. 14, 15. Evet, matematiğin son sorusu. Aşağıda verilen sayılar en yakın onluğa yuvarlandığında doğru kutuları işaretleyiniz. Evet, şimdi 25. 25'i kaça yuvarlarız çocuklar? Şimdi 25 hangi sayılar arasında? Önce onu yazmamız lazım. 25, 20 ile 30'un arasında. Peki ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağında ne var? 5.
Eğer birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 gibi büyük bir sayıysa kendinden sonra gelen onluğa yani 30'a yuvarlanıyordu. Yani şuraya. Eğer birler basamağındaki sayı 1, 2, 3, 4 olsaydı kendinden önceki yani küçük olan 20'ye yuvarlamamız gerekirdi. Yani bu sayı 21, 22, 23, 24 olsaydı 20'ye yuvarlardık. 37. Yine 37 de 30 ile 40 arasındadır. Birler basamağına baktığımız zaman 7. 7 yine büyük bir sayı olduğu için 5, 6, 7, 8, 9 kendinden sonra gelen onluğa yuvarlanır. Yani 40'a yuvarlanır. Onu da şöyle işaretlememiz gerekir. Evet, matematik bölümü de böyleydi.